Birinci başlığımız arkadaşlar, evet, ülke gündemi. Erken seçim olur mu?
Hayrullah Demiray'la Bakış Açısı'nın bu haftaki konukları En Kocaeli Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Engin Şahin ve Asosyal Araştırma Şirketi sahibi Enver Everdi oldu. Son zamanlarda sosyal medyada da gündem olan olası bir erken seçim mümkün mü? Bu programda konuşuldu.
Türkiye'de bir erken seçim pazarı var. Erken seçim satıcıları var. Erken seçim davulcuları var. Ben erken seçimlerin Türkiye'ye, Türk toplumuna, Türk ekonomisine, hani bu ülkeye hiçbir şekilde faydalı olmadığını düşünüyorum.
%100'üm yani.
Sebep?
Bu seçim tarihinde yapılmayacak. Ben ona %100 eminim. Böyle iddialı da bir
Gerekçe.
Gerekçe.
manşet koyuyorum. Biz önceki programlarda şunu konuşuyorduk. Bu siyasette yumuşama. Yumuşama, bakın ülkenin önünde bazı sorunlar var. Vatandaşın sıkıntıları var. Bir uzlaşma, bir yumuşama olacaksa vatandaşın derdine çözmeye yönelik bir konularda anlaşma uzlaşmayla olur.